Tamam ama ne yapmalı? Konuğumuz var. İstanbul Ticaret Üniversitesi öğretim üyesi, Toplu Ulaşım Bilim Kurulu Başkanı Profesör Mustafa Ilıcalı ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Erhan Bey. Bir düzeltme yapayım. Bu Toplu Ulaşım Bilim Kurulu görevini Ağustos ayı itibariyle bitirdi.
Peki.
Ben yani şu anda size katkım Toplu Ulaşım Bilim Kurulu olarak değil de 41 yıllık bir ulaşım uzmanı olarak bu tecrübe ve estağfurullah.
Öyleyse özür dileyerek hemen bütün kayıtlarımızı yenileyeceğiz hocam.
Evet, yani çünkü dün de bir ajansa verdiğim bir haberde bu toplu ulaşım eski bir görevi dahil ettiği için yanlış anlaşılması, valiliğin bizi yanlış anlaması bizi rahatsız eder, üzer.
Tamam. Peki. Tamam. Biz düzelttik bile.
Çünkü biz, evet ben şimdi sadece bu 41 yıllık bir bu meslek tecrübemde bugün koronavirüs süreci var.
Biz düzelttik bile. Tamamdır. Evet.
Geçmişte başka konular olurdu ulaştırmayla ilgili, trafikle ilgili.
Bugün de bu açıdan bakacağız.
Sağ olun.
Peki hocam.
Siz de değerli medyada bu konuda bizden görüş devamlı soruyor da ben de bu sorumlulukla, ben size hemen şunu söyleyeyim, bu sorumlulukla biz de doğru bilgi vermemiz lazım.
Evet. Peki hocam. Ne yapmalı?
Karar alacak kişileri iyi yönlendirmemiz lazım. Şimdi az önce de sivil toplum kuruluşlarının başkanlarını dinledim. Bakın ben sizi fazla zamanınızı almadan size bir grafik gösteriyorum. Bu grafik şu: metrobüsteki bir günlük yolculuğu şu anda 500 binin üzerinde gerçekleşiyor. Yani dünkü değeri alsak, bugünü alsak 500 binin üzerinde. Biliyorsunuz normal süreçte bu rakam 1 milyondu. Şimdi bu 500 bin tamam.
Yarıya indi. Ama pik saatler var hocam, değil mi?
Ya ama Erhan Bey ya en önemli nokta bu. Hemen gördünüz. Burada iki tane böyle sivri nokta var. Pik saat dediğimiz. İşte bütün mesele bu. Bütün yani en bu 500 binin sabah pikinde 50 bini oluşuyor. Akşam pikinde de bunun yine 50 bin 55 bini oluşuyor. Yani ne zaman? Sabah 9'da 50 bin civarı var. 8'de buna yakın var. Akşamda 5-6 arasında 7 arasında 55 bin. Şimdi demek ki biz eğer o zirve pik noktalar dediğimiz yerde hani medyada görüntüleri veriyor ya mesafeler sağlanamadı dediği an işte o zirve saatlerde.
Bunu yaymamız mı lazım hocam?
Evet, şimdi bunu ne yapmamız lazım? Vatandaş toplu ulaşıma binmek mecburiyetinde. Vatandaş toplu ulaşıma binmek mecburiyetinde. Yani belki bazıları, biz çok kapsamlı bir anket yapmıştık geçmişte. Yani ancak belki %7-8'i özel araca kaçabilir. Herkesin böyle bir imkanı yok. Dolayısıyla toplu ulaşımda da zorunlu olarak bu mesafeler kısaldığına göre bizim bunu tedbiri almamız lazım. İşte biz eğer şu gördüğünüz sivri noktalarda mesai neden bu sivri noktalar aynı saatlerde oluşuyor? Bunu metrobüs için gösterdim size. Metro için göstersem yine dağılım aynı. Başka bir toplu ulaşım göstersem aynı.
Toplu ulaşımda hep aynı manzara, yani değişmiyor. Peki kaça bölmeliyiz hocam?
Ne yapacağız? Hani hemen hocam bakın daha iyi Erhan Bey anlaşılsın diye böyle küçük grafikte de böyle 2 saat içerisinde bu pikler oluşuyor. Diğer saatlerde bakıyorsun hiç yani 10 bin, 11 bin, 5 bin, 3 bin. Şimdi benim sizden istirhamım şu, benim yani burada bizi sizi vasıtanızla dinleyenlerden, değerli vatandaşlarımızdan, değerli yöneticilerden istirhamım şu. Şu anda biz bu meseleyi gündeme nasıl geldi bu toplu ulaşımın kademelendirmesi? Uzun zamandır üzerinde çalışılan konu. Herkes çalışıyor bunda. Gidin hangi kişiye bir kamerayı, bir mikrofonu uzatın. Her belediye yöneticisi bunu söyler. Her valilik yetkilisi bunu söyler. Her özel sektör söyler. Peki şimdi bunu yap, o zaman esas ne oldu? Pazartesi günü geçen hafta bugün Sayın Cumhurbaşkanımız kabine toplantısından sonra sadece ayakta yolcuyu onu vurguladı ama bir de ne dedi?
Ayakta yolcu yok dedi.
Dedi ki mesai kademelendirmesi dedi. O kısım ilk önce başka birkaç gün geçmedi. Yani öyle gündem olmadı. Sonra mesai kademelendirmesi devlet başkanımız bu öneride bulunmuş. Bütün İçişleri Bakanlığımız, valilerimiz çalışmaya başladılar. Şimdi benim endişem şu, bunu çok iyi bir şekilde gerçekleştirmemiz lazım ki şu anda hem vatandaşın koronavirüs riski açısından çok önemli, hem de işletmeciler açısından işte özel halk otobüsüydü, İETT'ydi, metrobüs için, herkes için önemli. Ama öyle yapmamız lazım ki diyelim ki bu uygulamadan sonra siz beni bir daha programa davet ettiniz. Ben size yine böyle bir grafik gösterdiğim zaman bu sivrileri görmemeniz lazım.
Tabii elbette.
Peki, evet, görürsek sor.
Peki anladığım kadarıyla, özür dilerim araya giriyorum ama özel sektörü de öyleyse dahil etmek lazım buna, değil mi?
Evet, şimdi o çok kapsamlı anketimizde Erhan Bey 150 bin kişilik bir anket yapmıştık o kurulun faal olduğu zaman, yani yürürlükte olduğu zaman. Buradaki yolculuklardan %50'den fazlasının özel sektör olduğu görülüyor. Şimdi bunun içinde benim mesela Mustafa Ilıcalı olarak kişisel önerim var. İki, sosyal medyada da paylaştım bunu. Yani iki şekilde yapılabilir. Bir, valilik koordinasyonu belediye ile ilgili ticaret odası, sanayi odasıyla bütün fabrikalar, iş verenlerle ve bu yolculukları beraber ilişkilendirip detaylı bir çalışma yapabilir. Buradan kademelendirebilir mesai. Bir de benimki ikinci önerim daha pratik olarak görülüyor. Bunu da özellikle söylüyorum. Yani
Tamam, o da son olsun hocam, ne olur.
evet, bu son.
Buyurun.
Burada şöyle belli sayıda eleman çalıştıran her iş yeri, ister kamu olsun, ister özel sektör olsun, kendi elemanlarını 4 gruba bölsün.
Bunların birisi sabahtan mesaiye 7'de başlasın, öbürü 8'de, diğeri 9'da 10.
8, 9, 10 diye gitsin.
Dönüşleri de buna göre ayarlansın.
Paydos da aynı şekilde.
Bu eğer 4'e bölünürse işte şu gösterdiğim grafikteki o 50 bin, 55 binlik şeyler 4'te biri, yani 60 bin desek 30-15, haydi biraz yanılma payı olsun, girişimler olsun, 20 bine düşer ve bu sosyal mesafeler rahatlıkla sağlanmış olur.
Peki.
İşletmeler de rahatlatır. Tabii başka çözüm önerilerini diğer turizm araçlarıydı, servis araçlarıydı.
Peki.
Onlar da çok mantıklı öneriler. Bunların hepsinin bir bütüncül yaklaşımla, ama en başta tekrar bir son cümle altını çiziyorum. Mesai kademelendirmesini en teknik şekilde başarıya ulaştıracak şekilde yapılmasının gerekli olduğunu bir uzman olarak sizin vasıtanızla tüm herkesle, vatandaşla, yetkililerle paylaşıyor.
Peki.
Size iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun Sayın Mustafa Ilıcalı. Teşekkür ederiz bu yayına katkı için.